Sütü verir misin Ali? Bade, sen niye erken geldin bugün?
Ben yılbaşı hazırlığı için geldim. Nesi var Ezel'in?
Yok, hiçbir şey yok. Olsa bilirim ben.
Ne bileyim, bir gergin gibi bir şey bekliyor sanki.
100 yıllık arkadaşım bana mı anlatıyorsun? Yok bir şey, takılma sen.
Merhaba.
Merhaba. Ne oluyor lan?
Çok güzel olmuş.
Teşekkürler. Sabahtan beri uğraşıyorum valla.
Onu demiyorum, saçınla makyajın.
Ezel ne zaman gelecek? Bir yılbaşı kokteyli yaptım da tadına baksın diye.
Bilmiyorum ki.
Belki de kız arkadaşıyla kutlayacak.
Ezel'in kız arkadaşı yok.
Yok mu? Çok yalnız bir adam galiba Ezel.
Ali abi ne olur bana hislerine güven kardeşim de.
Şebnem için mi soruyorsun?
Ha.
Güvenme.
Neye güveneceğim abi ben? Kime güveneceğim?
Hiçbir <laughs> güvenmeyeceksin kardeşim. Hayat bu Tefo. Aynı yerden vurur mu vurur. Kızı seversin, kız seni satar. Affedersin, tutar yine satar. Kızı seversin, kız ölür.
Başkasını seversin. Tutar o da ölür. Hayat Tefo. Aynı yerden vurur. Aynı yerden vurur da sende daha deşilecek yer kaldı mı? Bir kere daha sevdiğinin kanı elinde, kalbi elinde, yüzünde, her yerinde. Hele de senin gibisi. Senin gibi gözü karası. Hele de o babanın kızı. Her gün hedefte. Yazık lan bana. Senin kalbin kırılıyor. Benimki taş mı? Yazık bana lan. Bir daha mı lan? Yazık bana.
Bunları ona da söyleyeceğim mi?